Herkese merhabalar. Ekonomi Okuluma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu yine tekel piyasalar. Bu kez tekel piyasaların faydaları neler, zararları neler ve tekel piyasaya ilişkin devletin sunmuş olduğu çözümler neler, bunlar üzerine konuşacağız. Şimdi öncelikle monopolün avantajlarından bahsedelim. En önemli avantajlarından birisi örneğin toplum sağlığını korumak olabilir. Bunu nasıl yapar firma? Burada devlettir firma aslında. Firmanın kendisi devletin kendisidir. Ne yapar devlet? Kamu monopolleri oluşturarak bir anlamda toplum sağlığını korumaya hedefler. Belli ürünlerin üretimini kendisi yaparak. Örnek mi? İçki ve sigara tekelleri. Ancak devlet bazen bunu sebep olarak gösterip toplum sağlığını korumayı sebep olarak gösterebilir ve burada amacı aslında gelir sağlamak da olabilir. Bunu nasıl yapar? İçki ve sigara gibi inelastik ürünlerde, esneklik konusunu öğrenmediyseniz videolarımızda mevcut, lütfen inceleyiniz. İçki ve sigara gibi inelastik ürünlerde tüketicisi, bu ürünlerin tüketicisi o malı her halükarda almak durumunda olduğundan ötürü devlet ciddi gelirler elde eder. Örneğin bu ürünlerin fiyatlarını yüksek tutabilir veya bu ürünlere ilişkin vergiler koyabilir gibi. Diyeceksiniz ki vergi eğer özel bir firma olmuş olsaydı koyamaz mıydı devlet? Yine koyardı. Ancak buradaki en önemli özelliği nedir? Miktarı, üretim miktarını düşük tutarak, fiyatı yüksek tutarak aşırı karlar etmeyi hedefleyebilir örneğin devlet. Bir diğeri monopolün avantajı, bir diğer avantajı ölçek ekonomilerinden dolayı monopol firma ucuz maliyetle mal üretebilir. Burada nasıl olabilir? Örneğin ham madde maliyetlerini daha ucuza getirebilir monopol firma. Ham maddeyi satan firmaya der ki piyasadaki tek firma benim. Eğer kendi ham maddeni bana satmak istiyorsan fiyatları indir der. Ciddi bir pazarlık payı doğar dolayısıyla bu firma için. Çünkü piyasadaki tek alıcı bu firma. Ham maddeyi alan tek firma bu monopol firma. Veyahut toplu üretimle bu işlemi gerçekleştirebilir. Kitle üretim yoluyla maliyetleri düşürebilir. Veyahut ucuza borçlanma yoluyla veyahut uzmanlaşma yaratarak kendi sektöründe maliyetlerinde ciddi bir düşüşe gider. Diyeceksiniz ki maliyetlerdeki düşüşün bize avantajı ne olur? Çünkü monopolün avantajını konuşuyoruz biz ama kime avantajı? Burada şöyle bir durum gerçekleşebilir. Örneğin hatırlayacaksınız talep doğrusu monopolde negatif eğimliydi. Yani monopol firma her ne kadar belli bir malı üreten tek bir firma olmasına rağmen fiyat arttıkça talep edilen miktar düşer. Talep eğrisinin negatif eğimli olmasından ötürü. Dolayısıyla eğer maliyetleri ucuza getiriyorsa fiyatı düşük tutma olasılığı yüksektir. Bu sebepten ötürü tüketiciye bir avantaj olabilir. Bunu kaynaklarda bu sebepten ötürü avantaj olarak gösterebilirler. Bir diğeri sermaye israfını önlemek açısından olabilir tekelin yaratılması. Örneğin telefon şebekeleri tek bir firma tarafından kurulduğunda daha az masraflı hale gelir ki burada da Başlangıç sermayesinin düşük tutması, bir anlamda firmaya fazla zararının olmaması gibi bir takım avantajlar doğurabilir. Bir diğeri büyük sermaye yatırımı gerektiren hizmetlerin üretilmesinde tekel firmanın bu üretimi gerçekleştirmesi uygun olabilir. Örneğin demiryolu işletmelerini 5-10 firmanın bir anlamda hepsinin birlikte yaptığını düşünün. Bu ciddi bir problem olabilir. Neden? Çünkü işin kendisi, malın kendisi diyelim, demiryolu işletmelerini, üretimin kendisi zaten pahalı bir üretimdir. Dolayısıyla her firma çok büyük sermayeler koyarak işe girmek zorundadır ve hepsi de risk alıyor sonuç itibariyle. Dolayısıyla bu riski tek bir firmaya yüklemek ve tek bir firmanın eğer ödeyecek durumu söz konusuysa büyük bir sermayeye katlanması bazen ekonomik açıdan rasyonel görülebilir. Bir diğeri inovasyon ve araştırma geliştirmeye daha fazla yatırım yapar. Bu özellik dezavantajlarda da görülecek. Çünkü hangi kaynaktan baktığınıza bağlı olarak değişebilir. Siz her ikisini de bilin, faydalı olsun diye. İnovasyonda amaç ne diyorlar mesela? Tek bir firma varsa piyasada diyorlar. Ciddi karlar ettiklerini varsayıyoruz. Aşırı karlar söz konusu. Neden? Tek bir firma üretiyor malı. Dolayısıyla ellerindeki malı o üretimi daha iyi hale getirebilmek için gerçekleştirecekler. Yani inovasyona bir takım yatırımlar yapacaklar. Nasıl mı? Örneğin ölümcül hastalıklara ilişkin bir takım ilaçların ya da cure dediğimiz çözümlerin üretilmesi konusunda o firmalar ciddi inovasyonlar yaparlar. Neden? Örneğin kansere çözüm bulmuş olsalar, ki buna ilişkin ciddi yatırımlar söz konusu, çok ciddi satış yapacaklar. Çok sayıda kanserli hasta var örneğin bütün dünyada. Dolayısıyla inovasyona ciddi bir yatırım eğilimi doğuyor burada. Veya araştırma geliştirmeye aynı şekilde. Neden? Çünkü o malı üreten tek firma kendileri ne tür yatırım yaparlarsa yapsınlar yine kendileri devam ettirecekler. Piyasaya başkalarının girmesi düşük bir olasılık olduğundan ötürü çok sayıda ileriye yönelik olarak çok sayıda satış yapabilme potansiyelleri var. Bu sebeple de bunu avantaj olarak gösteriyor bazı kaynaklar. Şimdi gelelim dezavantajlarına. En önemli dezavantajlarından birisi tüketici tercihlerini azaltır. Neden? Çünkü monopol firma tek bir firma ve üretmiş olduğu mal yakın ikamesi olmayan bir mal. Yani bu mala ikinci bir eş ikame bir mal bulamıyorsunuz. Dolayısıyla o firma size ne veriyorsa eğer bu malı tüketen bir tüketiciyseniz kabullenmek zorundasınız. Dolayısıyla tüketici tercihiniz neredeyse yok. Üretim az ancak fiyatlar tam rekabet piyasasına nazaran da yüksek. Burada monopolün en önemli dezavantajından birisi miktarı düşürebilmesi ve dolayısıyla sadece fiyatla oynamayıp miktarla da oynayarak aşırı karlar edebilmesi. Bunu nasıl yapıyor? Örneğin oligopol firma olmuş olsaydı bu Oligopol firmalardan bir tanesi kendi üretimini kendi belirleyecekti. Ancak piyasaya arz edilecek olan mal miktarının kontrolünü bu firma sağlamayacak. Neden? Çünkü başka bir firma çok sayıda mal üretip piyasadaki malın fiyatını düşürebilirdi. Strateji oyunuysa şayet bu. Ancak burada monopol firma tek bir firma olduğu için çıktı miktarına kendi karar veriyor. Arzına kadar az tutarsa fiyat o kadar yüksek olacaktır eğer mala talep varsa. Dolayısıyla ne yapıyor? Hem çıktı miktarı ile oynayarak hem de fiyat ile oynayarak bir anlamda karlarını çok yüksek, aşırı karlardan bahsediyoruz. Karını sadece maksimize etmiyor ama ciddi karlar ediyor. Rekabet olmamasından ötürü düşük kaliteli ürünler üretilebilir. Burada bu firmaya rakip bir firma yok. Dolayısıyla diyor ki çok da kasmama gerek yok diyor yani bir anlamda. Burada ne yapıyor? Ürünlerin kalitesini artırmak yerine aynı ürünü, yegane eşsiz dediğimiz yakın ikamesi olmayan aynı ürünü pazarlamaya devam ediyor. Toplum için iktisadi kayıptan bahsediyoruz. Bunu grafiğimizde zaten görmüştük. Monopolün grafiğini gösterdiğimizde oradan inceleyebilirsiniz. Ama orada hem tüketici artığında düşüşe yol açarak hem miktarda düşüşe yol açarak hem de fiyatta artışa yol açarak iktisadi bir kayıptan bahsetmiştik. Ve son özellik bir önceki özelliğin aynısı. İnovasyon ve Ar-Ge'ye bu kez daha az yatırım yaptığı söyleniyor bazı kaynaklarda. Burada da ne oluyor örneğin? Deniliyor ki eğer tek bir firma, tek bir sektörün kontrolünü elinde tutuyorsa inovasyon yapmaları için çok da çok büyük çaba sarf etmelerine gerek yok. Neden? Çünkü rakip yok ortada. Dolayısıyla ne kadar kâr ederlerse bu kârla daha fazla şube açıp dünya genelinde de <clears throat> yayılarak bunu bir anlamda daha yaygın hale getirebilirler. O yüzden de daha az yatırım yaparlar deniliyor. Ama dediğim gibi bu monopolün kendisi zaten çok tartışmalı bir konu olduğu için hani avantajlarını, dezavantajlarını hepsinin birbirine birazcık karışmış olduğunu gördüğünüzde kaynaklarda şaşırmamanızda fayda var. Ancak siz eğer sınavlarınızda soruluyorsa, eğer bunu sadece az yatırım yapar deyip bıraktığınızda tabii ki düşük not alabilirsiniz. Çünkü sebebini açıklamıyorsunuz. Neden az yatırım yapar gibi. Şimdi gelelim çözümlerine. En önemli problem bu monopol piyasalarda eğer devlet ciddi bir düzgün yasalarla, ki bunlar anti monopol ya da tekel yasaları da veriliyor, antitrust yasaları deniliyor bunlara, bir çözüm oluşturmuyorsa işte monopolün dezavantajları o zaman çok büyük problem haline geliyor. Burada devlet bir anlamda monopol piyasalarına anti monopol ya da anti tekel denilen bir takım yasalar getirerek piyasadaki rekabeti artırmayı hedefliyor. Bunun için ne yapabilir örneğin? Eğer monopolleşme eğilimi olan firmalar varsa bunların monopolleşme eğilimlerini kırabilir. Veyahut monopolleşen bir firma varsa Bunu farklı sektörlere bölerek, ki yurt dışında birçok örneğini görebilirsiniz. Örneğin çok önemli bankalardan birisi Lloyds TSB yurt dışında bölünmek zorunda kaldı. Lloyds TSB zaten iki ayrı kurumdu ancak o tamamen bölünmek zorunda kaldı. Çünkü neden? O piyasadaki rekabet kurumu dedi ki bu firma şu anda monopol oluşturmaya başladı. Dolayısıyla tüketiciye daha fazla fiyatı ortaya çıkaracak vesaire, haliyle bunun bölünmesi gerekiyor dedi ve bu şekilde böldü firmayı. Bir diğeri bunun Türkiye'ye yansıması, Türkiye'de 4054 sayılı kanunun 20. maddesi uygulanıyor. Antimonopol ya da tekel piyasalarına ilişkin herhangi bir problem olduğunda. Bunu yapan kurum da Rekabet Kurumu. Rekabet Kurumu'nun sitesine girip inceleme de yapabilirsiniz isterseniz. Burada ne yapıyor Rekabet Kurumu? Bir takım uygulamalar getirerek piyasaya herhangi bir firmanın monopol oluşturmasını veya monopol oluşturduğunda da tüketiciyi bir anlamda tüketicinin haklarını kötüye kullanmasını engellemeye çalışıyor. Bunu nasıl yapıyor? Örneğin inceleme ve soruşturmalar gerçekleştiriyor öncelikle. Eğer bunun sonucunda haklı bulunuyorsa rekabeti bozan, engelleyen ya da kısıtlayan teşebbüsler varsa onlara para cezası kesebilir. Bir diğeri rekabet kurallarıyla çatışmakla birlikte ekonomiye katkısı bulunan, tüketicilere yarar sağlayan anlaşmalara muafiyet tanıyor ve bu tür anlaşmalar için ikincil düzenlemeler yapar. Eğer bir firma vardır ortada, belki tek başına bir firmadır, çok başarılı olmuştur. Dolayısıyla tüketici ciddi anlamda bir avantaj elde ediyordur o üründen, bu firma tarafından üretilen üründen. Ve burada devlet ne yapar? O firmayı cezalandırmak yerine bir takım muafiyetler uygulayabilir. Tekel gibi hareket ediyor olsa da, tek bir firma olsa da o ürünü üreten piyasada tekel gücü göstermediği için buna monopoly power adı verilir. Dolayısıyla devlet der ki tamam, herhangi bir ceza kesmemize gerek yok. Çünkü burada bu firma fiyatları yüksek tutarak tüketiciye zarar vermiyor diyebilir. Belirli bir büyüklüğün üzerinde birleşme olduğunda, örneğin Türkiye'deki iki tane süpermarketin bir araya geldiğini düşünün. İşte Migros'la çok büyük Carrefour'un bir araya geldiğini düşünün. Eğer orada bir tekel oluşturulma durumu sezerse, devlet yapmış olduğu bir takım inceleme ve soruşturmalar sonucunda der ki biz buna izin vermiyoruz, bu işlemi gerçekleştiremezsiniz der. Bu devralma olabilir, birleşme olmaz da örneğin Migros Carrefour'u satın alıyor diyebilirsiniz. Aynı işlemi bunun için de yapabilir, engeller bunu. Veya ortak girişimler yapma durumu söz konusu ise bu iki firmanın, buna da yine devlet bir takım engellemeler getirerek bunu engeller. Özelleştirme süreciyle kamu teşebbüslerinin özel sektöre devrinde. Şimdi devlet bazen belli kamu teşebbüslerini satarak kendi borcunu ödemeyi hedefler. Veyahut eğer o kamu teşebbüslerinin çok Kar getirmediğini, uzun süredir zararlara yol açtığını düşünüyorsa da özel sektöre devredebilir. Ancak özel sektöre devrettiğinde hatırlayacaksınız, kamu teşebbüsleri devletin kontrolünde olan teşebbüsler değil mi? Bunu sadece devlet üretiyor. Bunun anlamı bu. Şimdi devletten alıyorsunuz, devlet o anlamda monopol o aşamada. Devletten alıyoruz bunu, özel sektöre devrediyoruz ve özel sektörde tek bir firma bunu yapıyorsa şayet bu durumda o firma monopol haline geliyor. İşte orada sıkıntı şu, devlet kamu özelliği olmasından ötürü fiyatları yüksek tutma yoluna gitmeyebilir. Ama özel sektörde firmanın amacı kârı maksimize etmektir kamu sektörünün aksine. Devlet bazen belli bir ürünü zarar etmesine rağmen üretmeye devam edebilir. Ancak özel sektörde zarar ediyorsa o mal üretmez, durur, durdurur. Dolayısıyla özel sektör fiyatları yükseltme yoluna gidecektir. Eğer devletin bu şekilde bir endişesi varsa, o devretmiş olduğu teşebbüsün ileride tekele dönüşme durumu söz konusuysa buna engel olabilir veyahut bunu birkaç firmaya dağıtabilir. Çözümler de bu şekilde. Şu an için monopol piyasaları hala bitirmedik çünkü monopolün çeşitlerine değineceğiz bir sonraki videomuzda. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.